Trendyol Milla'dan birkaç parça bir şey aldım. Şimdi hepsine birlikte bakalım. Bir tane böyle siyah bir pantolon aldım. Bende yoktu. Pantolonun duruşu bu şekilde oldu. Ben rengini falan çok beğendim ama paçalarım biraz uzun. Onları biraz kırt kırt kesmemiz lazım. Bir tane body almıştım. Yani body'nin rengini ve duruşunu gerçekten çok beğendim. Zaten bende bunun bir de ekru rengi var. Onu çok beğendiğim için bu rengini almıştım. Bir de bunun bordo rengini aldım. Onu da hemen açıp göstereyim. Bordo rengi de bu şekil. Şu pantolonu almak konusunda gerçekten o kadar kararsızdım ki. Bu renk mi alsam ya da mavi mi alsam çok kararsız kaldım. Ama bu rengini seçtim. Rengi aşırı güzel. Böyle soft bir kahverengi. Hemen giyip geliyorum. Bu çok güzel oldu. Paçalarım aşırı uzun oldu. Yine bunları da kırpmak lazım ama üstümdeki yeşille uyumunu çok beğendim gerçekten. Bordo da bu şekilde oldu. Bu renkte uyumunu da pantolonun gerçekten çok beğendim. Yeşille de çok güzel oldu. Bence bu aldıklarıma kesinlikle bakmalısınız. Linkini öne çıkanlarıma ekleyeceğim. Bay bay.